Değerli izleyicilerimiz, Emir Seyit'teki yolculuğumuz devam ediyor. Emir Seyit'in tarihi kadar kendisi de bir tarih olan bir dedemiz var dediler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yaşımız kaç efendim?
Benim mi?
Evet.
98.
98.
98 ya.
2 yıl kalmış Allah'ın izniyle bir asırlık çınar olmana.
Amin.
İsim ne Hacı abi?
Bekir.
Bekir abi nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, iyiyim yavrum.
İyice misin?
İyiyim, iyiyim. Çok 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 iyiyim yani iyiyim.
Ne kadar iyicesin? Çok diksin maşallah ya.
Çok iyiyim.
Ha? 98 yıl şimdi geriye gidiyoruz. Şöyle bir bak bakalım, dün gibi değil mi? Nasıl geçti ömür?
Ne diyeyim ben şimdi, ne söyleyeceğim şimdi?
Ne söylemek istiyorsun?
Yani tarihlerden mi söyleyeyim? Yunus Emre'nin söylenen mi söyleyeyim ben her bir Yunus Emre.
Yunus Emre'den başla. Yunus Emre ne demiş? Sen ne diyorsun bakalım?
Onlardan söyleyeyim ben.
Söyle bakalım.
Nefis sen dünya gelmedin mi? Ölüme çağrılıp geleceğini bilmedin mi? Saçın sakalın ağarmış, sen kendini bilmedin mi? Bilmedin mi? Kapının önüne bir evlat gelmiş, sen ona bineceğini bilmedin mi? Dört kabak suya çimeceğini bilmedin mi? Kara topraktan odaların yapıldı, sen oraya yatacağını bilmedin mi? Bilmedin mi? Selamım olsun da burada kalanlara, burada kalanlara.
Sen ne yaptın?
Ne söyleyeyim ya?
Ne söyledin ya? Sen daha yaşın genç.
Çok.
Söze başladın, gidiyoruz. Ortaladın. Gidiyoruz. Sonuna geldin, gidiyoruz.
Ne diyor?
Daha görecek günümüz var.
Sağ ol.
Yaşayacak günümüz var Allah'ın izniyle.
Var var.
Sen bir kere bir yüzü göreceksin Allah nasip ederse.
Allah. Tabi tabi.
Allah yazmışsa.
Allah bilir, Allah bilir. Yüzü göreceğim.
Mutlusun. Ama Emir Seyitler seni çok seviyor.
Ben de mi sizi seviyorum? Allah razı olsun. Hepinizden de yavrum. Çok sevgilisiniz. Eceyim yani sana.
Gözlerde bir problem mi var?
Gözlerimden, gözlerim, program var gözlerimde. Görüyor mu? Göremiyor gözlerim, göremiyor ya.
Ne zaman oldu?
Oldu benim. 10 sene oldu, 10 sene.
10 sene oldu.
10 sene oldu gözüm böyle olalı.
10. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gönülden görüyorsun, gönülden.
Ha, bu kalp var ya kalp. Kalpten görüyorum. Kalbin ışığına dönüyorum ben yavrum.
Eyvallah. Bütün yolları kalp gösterir.
Kalbin ışığına dönüyorum. Amin. Tabi kalp, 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 kalp sana diyeyim ya.
Peki ben sana söyleyeyim. Dünya gözüyle görmek mi güzel, kalp gözüyle görmek mi güzel?
Cenab-ı Allah Kalp gözüyle görmek. Dünya güzelliğinden, dünya güzelliğinden görür dünyayı, kalbi de bozmayacağın kalbi. Cenab-ı Allah bizi yaratırken oğlum, yavrum nasıl yaratılmış? İnançlı, imanlı, merhametli diye yaratılmış. Biliyor musun Allah'ın bizi yaratırken? İman kalbe bağlı.
Eyvallah.
İmanını temiz tutarsan kalbin ayna gibi olur yavrum. İmanını kaybedersen bu kalpte kaybolur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.